Değerli hemşehrilerim, göreve geldiğimiz günden itibaren vatandaşlarımızın yararına olan bütün hizmetleri uygulamaya başladık. Özellikle pandemi döneminde 6 milyon Ankaralı hemşehrimizin sıkıntılarını en aza indirmek için ara vermeden çalıştık ve tüm dünyaya örnek bir dayanışmayı hep birlikte sergiledik. Bu süreçte tüm esnaf gruplarının olduğu gibi toplu taşıma esnafımıza da birçok destekte bulunduk. Pandeminin en ağır dönemlerinde maske, dezenfektan, şeffaf kabin gibi uygulamaları esnafımızda buluşturduk. Bunun dışında pandemi dönemi boyunca bugüne dek özel halk otobüsleri ve dolmuşçu esnafımıza şimdiye kadar hiç uygulanmamıştı. Toplamda yaklaşık 90 milyon liralık maddi destekte bulunduk. Bunun sebebi 178 bin liralık destekte bulunurken belediyemiz aynı esnaf grubuna aynı amaçla vatandaşlarımızı ucuz taşımak için aylık 3 milyon 216 bin liralık desteği halen sürdürüyor. Kısacası belediyemiz ulaşım esnafına yaklaşık 20 kat fazla destek sağlamaktadır. Bu Ankara tarihinde görülmemiş bir destek olarak kayıtlara geçti. Burada amacımız Biraz önce söylediğim gibi bir yandan esnafa destek verirken onun ayakta kalmasını sağlarken bir yanda bir yandan da vatandaşlarımızı bu ekonomik koşullarda daha fazla mağdur olmamasını sağlamaktır. Geldiğimiz noktada ise özellikle son dönemde gün be gün artan akaryakıt maliyetleri nedeniyle özel halk otobüsü ve dolmuşçu esnafı bizden ulaşım bedelinin en az 8 lira olmasını. Ayrıca Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın belirlediği ücretsiz taşıma bedelinin yetersiz kaldığı gerekçesiyle ayrıca belediyemiz tarafından para talep edilmektedir. Bugünkü ekonomik şartlarda bu talepleri ne vatandaşlarımızın ne de belediyemizin karşılaması asla mümkün değildir. Şunun da tekrar altını çiziyorum. Kimlerin ücretsiz taşınacağı hususunu belediyeler değil devlet yasa ile belirlemektedir. Dolayısıyla bizim belediye olarak kanunen herhangi bir söz hakkımız yoktur. Mesela sadece Ocak ayında 333 adet halk otobüsünde 1 milyon 100 bin kişinin ücretsiz taşınması gerçekleştirilmiştir. Aynı ay 1 milyon 145 bin yolcu indirimi olarak taşınmış. Öğrenci abonmanından ise 687 bin kişi yararlanmıştır. Kıymetli Ankaralılar, 5 Ocak 2022 tarihinde artan maliyetler nedeniyle kişi başı ulaşım maliyeti 6,5 lira iken biz yeni tarifeyi tam bilette 4,5 lira olarak belirlemiş, öğrencilerimize ise aylık 75 liraya 225 bin işlik abonman kartı vermiştik. Son fiyatı artışı yaptığımız 5 Ocak 2022 tarihinden bu yana maliyetlerimiz ortalama %70 artmıştır. O günden bugüne kadar sadece akaryakıta %79 zam gelmiştir. Bu rakamlara göre EGO Genel Müdürlüğümüzün toplam gelirleri sadece akaryakıt giderlerini bile karşılayamaz hale gelmiştir. Şu anda bir kişinin toplu taşıma maliyeti 10,5 liradır. Örneğin sadece Ocak ayında Eko Genel Müdürlüğü'nün toplam geliri, toplam hasılatı 61 milyon 586 bin lira iken sadece ve sadece akaryakıt gideri toplam 68 milyon 482 bin lira olmuştur. Bu rakama elektrik, personel, bakım ve diğer giderlerde dahil değildir. Asgari ücrete gelen zam hepimizin malumudur. Değerli hemşerilerim, dolmuş ücretleri ilgili esnaf odası aracılığıyla belirlenmekte ve valilik tarafından onaylanmaktadır. Dolmuş esnafı 16 Şubat tarihinde zam taleplerini odaya bildirmiş ancak hayran sonuç anlamamıştır. Dolmuş ücretlerini bu kurumlar belirleyecek olup Belediyemizle ise hiçbir ilgisi bulunmamaktadır. Özel halk otobüslerinin fiyat artış kararı ise UKOME'de alınmaktadır. Belediye olarak hem vatandaşlarımızın hem de esnafımızın mağduriyeti yaşamaması adına artışla 6,5 lira olması için teklif götürülecektir. Aradaki fark sadece otobüs kullanan vatandaşlarımızdan çıkmaması adına belediyemiz tarafından sübvanse yolcular için 199 adet özel halk otobüsü esnafına ücretsiz taşıdıkları yolcu başına 2 lira. 134 adet Ö ÖTA esnafına ücretsiz taşıdıkları yolcu başına 3 lira. 207 adet validatörü bulunan ilçe ÖTA'lara ücretsiz taşıdıkları yolcu başına 4 lira destek olunması teklifimizle belediye meclisi gündemine alacağız. 200 adet validatörü bulunmayan ilçe özel taşıma esnafı ile 2231 adet dolmuşça esnafına ise validatör takmaları halinde ayrıca destek verilecektir. Bu desteklerin tamamı esnafın zararını önlemek, bilet ücretlerini düşük tutarak vatandaşlarımız mağdur etmemek ve bu arada ücretsiz binme hakkı bulunan şehit yakınları, gaziler, engelli vatandaşlar ve 65 yaş üstü vatandaşlarımızın bazen görüyoruz otobüslerde karşılaştıkları kötü muamelenin önüne geçmek amacıyla yapılmaktadır. Şunun da bilinmesini isterim ki bu teklifimizin kabul edilmemesi halinde ekonomik koşullara dayanabildiğimiz ölçüde ego otobüslerine zam yapmadan gerekirse belediyemizin büyük projelerinden birini askıya alıp bugün olduğu gibi Bundan sonra da tüm vatandaşlarımızın yanında olacağız. Zaten ekonomik zorluklarla mücadele eden hemşehrilerimizin daha fazla mağdur olmaması ve evine bir adet fazla ekmek götürebilmesi bizim önceliğimizdir. Değerli hemşehrilerim, süreci şeffaf bir biçimde sürdüreceğimizi belirterek tüm hemşehrilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum.